Bu eğitim videomuzda first.cc projemizde bazı değişiklikler yaparak programın nasıl davrandığını göreceğiz. Hem de aslında bizim network'ün nasıl işlediği hakkında fikirler edineceğiz. Şimdi varsayılan olarak şimdi şuradan bir önce bir şu anki haliyle ns3 run diyeyim. Scratch'ın içerisindeki first demo cc'yi şöyle çalıştırayım. Bir saniye, neler oldu? Evet. Çalıştırdıktan sonra arkadaşlar şurada şöyle bakın bizim burada server'dan ikinci saniye şöyle geldi gönderdiğini ve şu saniyede de aldığını ve bu işlemleri burada sırayla gördük. Tamam. Şimdi ben küçük küçük dokunuşlar yapıyorum. Mesela ben şöyle geliyorum. Şurada benim gecikmem 2 milisaniye diye şurada. Ona göre de şöyle toplamda matematiğinde yapmıştık. Şu kadar bir gecikmeden sonra datanın aldığını gördük. Mesela ben diyorum ki bunu 2 değil de 5 yapayım, bakalım ne olacak. Hemen geliyorum burada. Şunu kaydediyorum. Ve bu haliyle ben tekrardan şunu çalıştırıyorum. Bakın şimdi bakın görüyor musunuz? 0 artık 0.0 669'lardan ve 0.13 yani bayağı gecikmeyi, yani şuradaki aslında hattaki kaybın gecikme süresinin burada bariz bir şekilde nasıl bir etki ettiğini hemen anda görmüş olduk. Tamam. Bunu gözlemlemek için ne yaptım? Buraya dokundum bir. Peki ben şurada IP bloğunu ben şöyle yapayım. Diyeyim ki burası 54.0.0.0 ve şurası da 255.0.0 olsun. Bakın burada çünkü IP'leri şuradan görüyorsunuz 11.1'den işte 11.1.2 bu şekilde ilerliyordu. Ben 54.0.0 IP bloğundan bunu yapmak istiyorum. Yine şuradaki 5 milisaniyede kalsın, önemli değil. Şimdi bakalım IP'nin değişimini burada hemen yansıtıyor mu? Bakın 54'e göre yaptım. Bakın burada görüyorsunuz 54.001, 54.002 diye anında bunu da gördük. Peki ben şurada şimdi ben UDP'nin port server'ını burada 9 yapmıştım. Ve ben burada client'te de diyorum ki bakın 9 burada ikisinin portlarının uyumlu olması diye bir olay var. Yani client 9. porta gönderiyor ve burada da 9. portta alıyor. Client'ın portu otomatik oluşuyor burada işte 449.153 falan diye. Ama burada ben diyorum ki göndereceğin kısımla 9. portta gönder. Bakın burada 9. portta bekle. Ben şu 9'u mesela 88. port diye değiştireyim. Bakın portu değiştiriyorum. Kaydediyorum. Geliyorum bakalım burada ne olacak. Sadece UDP server tarafından yaptım. Bakın ben burada 9. porta 54.002'ye gönderdi ama buradaki 59. portu açmamış. 88. portu açmış. O yüzden sadece gönderdiğinde kaldı. Öbür taraf hiç ne yazık ki alamadı. Bunu da böyle görmüş olduk. Yine bunu 9 yapınca hemen anında göreceksiniz ki tekrardan datayı almaya devam edecek. 9 cevapta dönecek. Tamam. Şimdi ben şöyle bir şey yapıyorum. Hatırlarsanız biz server'ı birinci saniyeden itibaren açmıştık. Gönderim yapan, ilk gönderim yapan client'ta ikinci saniyede göndermesi sağlamıştım. Ben tam tersini yapıyorum ve burada dikkat edin. Ben sadece max paket burada bir paket göndermiştim. Bir saniye aralıkları zaten bir paket göndermişti. Şurayı 2 yapayım. Yani ben server ikinci saniyede açayım ve şurada 1'de yapayım. Mantıken neyi düşünmem lazım? Bu birinci saniyede hemen gönderme yapacak. Öbür tarafta server açmadığından dolayı aslında data ulaşamayacak ne yazık ki. Bir pakette gittiği için hiçbir şey olmayacak. Gözlemleyelim bunda. Compile etsin. Bakın send. Birinci saniyede gönderiyor ama diğeri ikinci saniyede açtığı için ne yazık ki ulaşmadı değil mi? Bunu da böyle görmüş olduk. Peki ben şunu yapayım. Bir saniyede tamam gönderdi ama 10. saniye kadar açık ya. Ben burada paketi bakın max paketi 1 değil de ben diyeyim ki ben 5 tane paket gönder. Ve birer saniye aralıklarla göndereceğini de tamam ilkini alamayacak ama tahminim diğer 4'ünü alması değil mi? Gözlemleyelim bunda. Şöyle büyüteyim. Bakın gördünüz mü? Client send etti birinci saniyede ama diğeri açık olmadığı için alamadı. İkinci saniyede client gönderdi. 2,006 şu şeyde aldı bunu. Burada şunu görüyorsunuz, gönderdi. Yani geriye kalan 5 paketin ilki hariç 4'ü şu an gördüğünüz gibi aldı. Bu şekilde ilerledi. Peki biz bunları böyle yaptık. Güzel. Şimdi ben şeye gideyim. Şöyle geleyim. Şurayı open diyeyim. Nokta diyeyim. Bakın bizim burada aslında şunu gelin bir görelim. Bakalım neler oluyor. Açsın bunu. Pcap. Şöyle tıklıyorum. Wireshark açmaya çalışıyorum. Wireshark burada. Bakın şu an burada destination unreachable gördünüz değil mi? Bakın ilkini gönderdi, ulaşamadı ama diğerlerinin karşılıklı olarak ve hangi saniyelerde gittiği, geldiği hakkında bütün bilgileri de burada görebiliyoruz. Güzel. Tamam, bunu da gözlemlemiş.